Bu konu komisyona daha önce de görüşülmüştü. Biz grup olarak Aydın'ın gelişmesinin tarıma bağlı sanayiyle olacağını düşünüyoruz. Ve bu konunun çok sürüncemede kaldığını, artık bir başka komisyona gitmemesi gerektiğini ve yatırımcıyı teşvik etmemiz noktasında burada Germencik'te yapılması planlanan tesise izin verilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu yüzden komisyon kararına katılmıyoruz.
Yani 750 tane ağacı keselim mi diyorsunuz bu tesisin yapılması için?
Başkanım, Germencik Belediye Başkanlığı, Germencik Belediye Meclisi bu yönde bir karar almış ve bu kararı bir saygı duyulması gerektiğini düşünüyorum.
Hayır, bakın çok net bir soru soruyorum. Buyur. Tamam. Sayın meclis üyeleri, kusura bakmasın hiç kimse, Tarım Komisyonu'na söz vereceğim. 750 tane 12 yaşında zeytin ağacı var burada. İncir ağacı var burada. Bir şey soracağım. Aydın'da incirin en iyi yetiştiği ilçelerden birisi neresidir? Hıdırbeyli Germencik'tir. Ya siz hiç incir ağaçlarını dışarıda aramayın. Kötülüğü. İncir ağacını bir Aydınlı olarak 750 tane incir ağacını kesmek nasıl olacak? Ve bu bahsedilen yere, şimdi çok basit bir soru soruyorum size. Bu bahsedilen yere ortaklar organize sanayinin, ortaklar organize sanayinin uzaklığı nedir? Birisi söylesin bana. Bilen var mı? Hayır. 5 kilometre. Yok bile belki. Hadi 5 kilometre olsun. 5 kilometre yakınında devlet organize sanayi kurmuş arkadaşlar. Gitsin yatırımcı 5 kilometre ilerideki organize sanayi bölgesine yatırımını yapsın. Biz organize sanayi bölgelerini Türkiye Cumhuriyeti olarak Sanayi Bakanlığı neden kuruyor? Neden kuruyor? Bırakın. Partileri bırakın. AKP, MHP, CHP'yi bırakın. Size soruyorum. Karşısınız. Mensubu bulunduğunuz parti şu anda iktidarda. Organize sanayi sitelerini, organize sanayi bölgelerini neden kuruyoruz? Altyapısı var. Kanalizasyonu var. Buraya peynir altı suyu çıkacak. Biliyor musunuz? Ortaklar organize sanayide peynir fabrikası olduğu için peynir altı suyunu almak için de bir fabrika var. Doğaya bırakacaksınız. Onunla geçtim 750 tane incir ağacını biz izin verirsek kesilecek bu bölgede. Siz nasıl bunu yani anlatacağız biz? Bu ağaçlar kesilmeye başlandığında fabrikaya kurulmasına karşı değilim ben. Sanayici gelsin, destek olalım.
Ama burada incir ağaçları kesilmeye başlandığında bütün Türkiye'nin gözü Aydın'da olacak. Türkiye'de incir denilince Aydın akla geliyor. Memleketidir. Kesilmesini mi istiyorsunuz yoksa 5 kilometre ilerideki gitsin ortaklar sanayi bölgesinde kursun tesisini, biz de elimizden geleni hepsini yardımcı olalım. Yardım edelim sanayiciye. Yardımcı olalım. Evet, Tarım Komisyonu'nun aldığı karar doğrultusunda oylarınıza sunuyorum. Yani şu, Tarım Komisyonumuz dedi ki 750 tane incir ağacı kesilmesin, incir ağacını yaşatalım dedi. Evet, oylarınıza sunuyorum. Evet, sayalım, sayalım. Benimki de aynı şekilde, benimkini de say. Kabul etmeyenler incir ağaçlarını keselim diyenlerinkini görelim, sayalım. Kes kes 750 tane incir ağacını kesin arkadaşlar. İncir ağaçlarının üstüne. Ne yapalım arkadaşlar, sayalım.